Eskiden karakol bizi gözetlerdi. Şimdi biz karakolu gözetliyoruz. İşe bak.
Abi içeriden temas edeceğimiz kimse yok mu?
Bir bu olay ismimiz karışmadı zaten Abdülhey.
Bu adamlar armatörü nereden bulmuşlar abi? Bizden habersiz iş yapmasa niye bulaşsınlar?
O sonraki mevzu Abdülhey. İyice tırsmıştır. Daha çok verir. Gözlüklü.
Daha kaç kere satılacaksınız lan?
Aa vallahi biz devletimizi milletimizi satmayız.
Nerede olan mayınlar?
Aha izlerini kaybettirmişler.
Yürüyüp gittiler mi lan? Katır niyetine sizi yürütürüm, benim tepeme attırmayın.
Aa düşmanlarımız aramızı açıyorlar.
Ne dedin lan sen?
Ee, vallahi bir şey dememişim.
Ne dedin lan? Sen şimdi susuyorsun. Yoksa beni duymuyorsun. Köyün eşeği duydu, sen duymadın lan.
Duymuyor musun Abdülhey? Sana soruyorum.
Tanımıyorum abi.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Bir daha böyle bir kepazeliği affetmem.
Takip mi etsek?
Abi bunlar takip ettirmez.
Doğru söylüyorsun. Açığa çıkmayalım, dönelim.